Şimdi kadrajımı hazırlıyorum.
05'te değil misin şu an?
Yo 1-1. 1 otomatik 1'de.
Ha, tamam.
Roza da kadrajda. Oyuncağının kafasını koparmış. Şimdi biz dün müydü? Yok dün değil. Birkaç gün oldu.
Hala kapağın yok Sevda.
0.5'te ben.
Kafam yok ya. Roza bile var.
0.5 alırsan he, şu an.
Yok 05 istemiyorum.
Şöyle yapar.
1 olacak.
Şu an böyle iyi.
Tamam.
İyi mi?
Tamam şu.
Tamam. Dümdüz sadece bana özel değil.
O da o zaman öyle.
Ben özel bir şey konuşmuyorum. Sadece nereye aldıklarımı size gösterdiğimi düşün. Öyle bir şey içerik bu. Tek sadece paket açılımı değil.
Hadi, hadi.
Bu şey mi o zaman? İlk seyircili
Hadi devam.
Tamam durdursana yeniden başlat.
şeyi.
Tamamdır. Şimdi geçen gün ebebekten Lara'ya neler aldık? Onları göstereceğim.
Lara izle.
Lara'cığım hemen şöyle başlayayım. Şöyle bir mama kaşığı aldık. Kaç taneymiş bu? Dörtlü değil mi? Bir tane kutusu var. Aslında biz Lara'ya çok mama kaşığı aldık ama bazıları derin. Bir de iyi markalarını da aldık. En son <laughs> Baby Neighbor, Baby Plus.
Neden bunu aldık onu da açıkla. Çünkü çok ince ve ufak.
Ha, diğerlerinin haznesi diyeyim artık.
Biraz daha çay kaşığı misali.
Daha derindi evet.
Çocuk ağzını az açtığı için kaşığın kalınlığı anca giriyor çocuğun ağzına.
Bir tane kışlık böyle kadife bir de anne. Şöyle çorapları da olan bir alt pijama.
Aa!
Bu ne? 12 aydan sonra kullanabiliyor. Lara şu an 1 yaşına henüz girmedi ama hep böyle bazı kalıplar küçük oluyor ya. Ebeveyn genelde küçük oluyor. Hep biz önden gittik. Şöyle bir şey. Şunlar havlu.
Çoraplı.
Ben bu arada kırmızı olmasını çok istemedim. Böyle daha soft renkleri seviyorum ama böyle bir şeyle matchlemişlerdi. Hani başka renk yoktu. Bir de değiştiremiyordum.
Olsun, olsun güzelmiş.
Ay asıl şuna bakın. Aa, Ahmet Emin. Ahmet Emin şovumuzu kaçırıyorsun.
Ya bu da
Çok tatlı. Bak altı böyle şey gibi.
Hı hı.
Bunu dışarı falan çıkarken de ayağına hemen çorabın üzerine geçirebilirim. Asıl zaten şuna birlikte aldık. Furkan bak. Peluş bir pijama takımı.
Hmm.
Bunu büyük aldık anne. Hemen mesela şunun üzerine geçireceksin, dışarı çıkacak. Güzel, yumuşak, polar.
Kütahya'da deprem olmuş. İstanbul ve İzmir'de hissedilmiş deprem.
Aa, ay Allah'ım korusun. Evet aşkım bak senin. Ve şununla da çok güzel uyuyor.
Evet.
Şöyle göstereyim ben. Sonra ne aldık? Atlet eksiği vardı. Şöyle bir atlet aldık. Bir tane şeyli aldım. Askılı.
İki tane de şöyle kollu aldım. Yarım kollu. Genelde biz hep yarım kolluyu kullanıyoruz da. Bazı kıyafetlerde kalın olmasın diye onu aldım.
Çocuğun omuzlarını tutuyor. Şimdi almasını yakalım. Omuzlu olsa çocuğun sırtını tutar.
Arada da kameraya bakarak konuş.
<laughs> Burada size gösteriyorum ya. Şey oldum. Burada da şurasını çıkartayım. Çok tatlı bir pijama takımı.
Ben seçtim.
Bakın. Evet, babası seçti bunu da. Kedili. Kedi ne yapmış ayın üzerinde? Deseni şöyle. Tatlı bir. Aynen, bu da 12 ay 1 yaş.
Hadi hadi hadi.
Tamamdır. Şu ıslak mendillerden aldık. Bir alana bir bedava vardı. En fazla kullanılan şey zaten. Bir tane Lara'nın suyundan aldık.
Onun detayını da ver.
Ha evet.
İçinden çıkan.
Bunun içinden şey çıkıyor. Bu normalde küçük bir şişe ya. Şöyle iki tane başlık. Bunu suluğa çevirebiliyorsun anne. Bunu ben sporcu içecekleri gibi.
Şey gibi. Hayat suluğun sporcu içecekleri var ya.
Ha aynen. Ama bu başlıkta tabii ki diklediği an su geliyor. Lâra şu an kontrollü içemediği için ona biz ilerleyen zamanlarda kullanır atmıyorum.
İlerleyen zamanlarda.
Hani büyük şişeleri de hemen kafasına geçirebilirsin. Bir anda suluğa çevirebilirsin.
Evet.
Bunları saklayacağım.
Mantıklıymış.
Ondan sonra şöyle bir çorap.
TBT.
Sen ona buraya geldiğimizde cividen çoraplar bir şeyler almıştın. Şu an onları giydiriyorum ama ne sorun var biliyor musun? Çorap güzel oluyor. Ayağı, boyu, posu her şey iyi. Şu bilek kısmı var. O kadar sıkı ki çocuğun tam baldırına, şurasına geliyor.
Hı.
Ve orada iz çıkarıyor. Yani canını yakıyor.
Şey yapsan tam lastiği makasla kessen. Ben kendi çoraplarımı bile yaptım.
Yok, onu şöyle yapacak.
Makasla kessem hep açılır.
Islandıktan sonra, yıkandıktan sonra onu büyük bir şeyin içine koyup öyle kurutacak. O lastik böyle gitgide esneyecek.
Ha, bilmiyorum.
Salacak kendini.
Çabuk esnemiyor ya. Ben çorabın ayağı eskidi, lastik eskimedi en sonunda.
Şöyle bir tweetimiz var.
Lastiği şöyle yukarıdan aşağı makasla kestim. Az bir şey açılıyor süs gibi.
Böyle. Böyle. Bebek makarnası aldım.
Aa, neler neler almışlar benim.
Ama köpek maması gibi gözüküyor.
Böyle renkli renkli.
Üzerindeki de kedi köpek.
<laughs> Renkli renkli sebzelerden böyle yapmışlar.
Roza'ya göstersene onu.
Erişte görünümlü.
Makarna mı?
Bebek makarnası ona bundan yaparım. Şundan aldım. Bu karışık meyveli mama. İki tane almıştım. Bir tanesini dün yedi. Normalde böyle paketli çok yedirmiyorum böyle bir şey ama arada sırada değişiklik oluyor. Bazen bir şey hazırlamadı ya da dışarıda falan.
Ev yemeği, ev yemeği.
Dışarıda daha mantıklı oluyor. Ve çok da sevdi bu arada. Başka bir şey yok. Bir de ne aldık?
O sandalyeyi getirmemiz lazım.
Bir de alt değiştirme matı aldık. Bunlardan gelirken yanımda getirmiştim. Mat dediğim bu arada kalın bir şey değil zaten.
Şey mi?
La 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 la.
Şey olur ya.
Muşamba, ince.
Koltuğun moltuğun üstünde bezini falan alırken altına sermiş.
Sıvı geçirmesin diye alez gibi ince bir şey.
Bak, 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 bak. Lere bak.
Bunun boyu çok büyük bu arada. Ben onu kesiyorum.
Lere bak.
Çek onu kendine. Çek çek çek. Gözükmüyor.
Sandalyenin başındaki örtüyü. Sen beni tatile mi gittin?
Çekmece, bu neydi? Çekmece kilidi değil mi? Çocuk kilidi aldık.
Sen bana anneanne de.
Şuraları yapışkanlı. Normalde çekmecelere
Elinden.
Anne bir makine çalıştırır mısın?
falan koyuyorsun.
Evet. Elinden tutup götüreceğim seni, tamam
Biz bunu,
Gel
mı?
bu mama ve
gel.
Pokemon atınacağım sana, tamam mı?
banyo sanma şeyiydi ya, sandalyesi. Onu buraya sabitledik. Lara içine oturtuyoruz. Şurada bir sıkıntı vardı. İşte onu buraları açamasın diye bunu oraya entegre ettik falan filan.
Sıkıntı değil. Emniyet kemeri gibi düşün.
Emniyet. Aynen. Emniyetini kuvvetlendirdik diyeyim artık.
Volkan.
Evet Lara'cığım. Ne düşünüyorsun, aldıklarımızı beğendin mi? Yalnız şu var ya, nerede o çorap? Bakalım mı? Gel. Tut. Giymek istiyor musun? Zaten yıkanacak. Tamam, istemiyoruz. Bu kadardı. Al.
Baba.